Allah'ım ben ne günah yaptım da başıma bu depremleri gönderdin.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Maşallah kardeşim, daha kimse yok muydu? Hepsi sana geçmiş olsun deyip destek verecek Türkiye. Geçmiş olsun, geçmiş olsun destekler yolda.
Geçmiş olsun kardeşim kardeşim.
Çok sağ olun dostlarım, bunu sizin yardımınızla kısa sürede atlatacağım. Kendinize iyi bakın. Amerika, Yunanistan, siz bir dakika beklesenize. Efendim Türkiye. Beyler ikinize de çok şeyler yaptım, hakkınızı helal edin. Helal olsun dostum, sorun yok, ben de sana atom bombası attım.
Helal olsun.
Kendinize iyi bakın. Sen de dostum.
Sen de.
Arkadaşlar videoyu şu sözle bitirmek istiyorum. Düşman olarak tanıdığımız ülkeler bile bize yardım ederken, neredesiniz ey Müslüman kardeşler?